Ne haber millet? Bugün de ama çok ne haber oldu be. Üçüncü videomu arda arda çekiyorum. Shadow of War'larla beraber. Evet. Ben Nidale olarak oynayacağım. Çünkü öyle geldi. Aram oynuyoruz şu an. Twisted Fate oynayabilirdim ama Twisted Fate'i çok da beceremiyorum. Nidale'nin çok da becerebilecek bir tarafı yok. Q'yu tutturunca adamın üzerine atlıyorsun. Leona oynayabilirdim. Mesela. Çünkü Leona benim en iyi oynadığım karakterlerden bir tanesi. Öyle. Yani şu an daha bekliyoruz. Kaydı keşke biraz daha geç açsaydım. Yani böyle durdurabiliyor muyum? Ama silmeden. Böyle bir şey yok mu ya? Allah Allah. E burada var diyor. Kardeşim bak. Hani duruyordun? Sen kime yalan söylüyorsun? Neyse hazır buradayken ben de size ne anlatayım bilmiyorum. Neyse yani aha başladı. Bir dakika. Allah dersim var. Aa dersim daha yokmuş. Daha 2 saat var derse. Ders arasında ben de video çekeyim dedim.
Peşinde.
Çünkü neden olmasın. Bunu alacağım ben. Tam Luden. Yani canım öyle istedi. Ludenlik oyun değil. Normalde W'yi açacağım ama
Ben
bu mahalledeyken atılmayı sağlıyor biliyor musun? Yani resmen zorunlu olarak açıyorum. Ha, şuraya bir tane Q saldım. Bak vuramadım, gördünüz mü? Ben de öyle demiştim zaten. Gitme. Ah. Alayım kardeşim seni ben. Ne kadar kolay oldu bu. Ağzımı açarak oynuyorum değil mi? Oğlum çok güzel oynadım lan bugün. Ben bir daha kamerayla gireceğim oyuna, bana ne? Normalde bu kadar çok fazla Q tutarım ama bu kadar çok fazla kill de alamam. Baksana içine giriyorlar şu an resmen. Ama Garen. Ne yapıyorsun ya? Benim Q attığımı çekseydin ya öldürürdük onu. Kanka çok erken bastın. Gerçekten kesinlikle.
medeniyet bu mu?
Kanka oraya gelmem. Kendi canımı verelim. Yenileyelim. Hop şuraya bir tane daha Q sallayalım. Ya alamadım. İlk item olarak Luden alacağım zaten. Lan ikisinden nasıl bana kalmadı. Kaç kaç. İşte böyle. Oynayacaksın kardeşim. Ben yeterince güçlü olmadığım için öldüm. Şu an aşırı müzik dinlemek istiyorum ama kayıt alıyorum. İşte bu çok üzücü. Ben alt tab alınca oyun donuyor. Affedersiniz. Ben alt tab alınca oyun donuyor mu? Hiç YouTube'da? Bir şey söyleyeyim mi? Beni izleyen varsa anlamakta o kadar zorlanıyor ki. Çünkü ben çok hızlı konuşuyorum ve anlamsız konuşuyorum şu an. Gelme lan. Zaten bu çarı seviyorum ya. Hayır, vuruldum. Ben E ile can veremiyorum ki. Ben de herkese berrak zihin basayım bari. Oo, burada 141 saniyeymiş. 240 yazıyordu. Hayır, geliyor. Ne oldu kanka? İşe yaramadı mı? Ben biraz götüm kalktı. Normalde... Ay! Ay! Ay!
O bana değmedi. Şimdi o bana değmedi. Eğer doğru konuşalım. Nasıl ya? Gelmiyorsun değil mi? Ben o zaman da gelmezdim.
Uygar olanları al.
Ya en iyi oynadığım şampiyon geldi keşke. Morgana. Morgana'yı çok iyi oynuyorum. Ben mükemmel oynamıyorum da yani. Benim en iyi oynadığım şampiyon o. Ah kaç. Alma. Tüküreyim. Ah. Oldu. Şimdi. 60 AP mi? Büyü nüfuzu mu? Kimse şey olmadığı için şu an bilemedim. Ben büyü nüfuzu ayakkabısı alıyorum ya.
İçgüdülerim bana rehberlik.
İyidir iyidir. Kimi kesmedim ben? Değiş kesmedim mi? Yardım etmedim oğlum. Ay. Hadi be. İçime doğmuştu oradan geleceği.
Sana rehberlik edeyim.
Ben bir görüntüyü şöyle. Seni hadi kapattım hadi. Şunu da şöyle alıp biraz küçültelim. Tamam. Mükemmel oldu.
Mızrağı.
Aa.
Vasatlık sonunda
Oy. Ya yine mi arkadaşım, bir git vurma bana. Caitlyn. Uf.
Nedenini sadece boyunca
Teşekkür ederim. Şunu yıkın hemen. Oğlum tıklasana şuna.
Devam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bırak seni ben götüreyim.
Bizimkiler birden satmaya karar verdi. Şuraya sadece görüş için atayım da. Ya şu oyunda ne kadar çok işlevsiz şey var. Bunlardan biri de
İçgüdülerim bana yeterli.
Butcher'ın W'su. Shaco'nun pasifini de sevmiyorum ben mesela. AP oynadığım için gerçi, yoksa bence normalde güzel pasif ama AP oynuyorum işte ben. Bana hiçbir yarar yok yani o pasifin. Ya yemin ediyorum. Hayır. Bir alayım da. Ben şunu kırayım da. Kanka gitmeyin, durun önce şunu kırsak. Savaşmaya hemen başlamasanız mı?
Gel kanka sen buraya bir. Yeter artık. Ya bu kaçıncı ölüşüm öyle ya? Yeter artık ya. Ufuk getiren alayım mı? Ufuk getiren aslında şu an çok işime yarar. Can çeken var mı? Garen dışında Garen insan değil. Oha. Sen niye ölümsüz kalkan yayı aldın kanka? Daha mantıklı itemler yok muydu? Olsun diye almışsın vallahi billahi ya. Sana benim birazcık küresimi alayım o yüzden. Ama hayatta kalamıyor ki çok fazla. 180 bekleyelim. Çünkü eksik alter bir şey sesi. Alternatörü bayağı iyi oluyor. Benim Q için. Hop al gidelim. Git git. Git git. Garen niye report diyorsunuz oğlum? Adam mis gibi tank yapıyor. Ben Tahm Kench reportlardım bu arada. Çünkü yani şu takıma karşı aldığı itemlere bak. Oğlum bende stun var. Bende stun yok.
Sana rehberlik
Leona'da stun var. Şunda stun var. Bunda stun var. Camel'da stun. Camel gerektirmiş stun sayılır mı? Sayılır bence. Öldüreceğini düşünmemiştim. 1136 vuruyor. Tahm Kench. Oğlum dümdüz koşuyorsun sonra neden yiyorsunuz? Seni görmüyorum ben Garen.
Hayatta
Yanına geleceğimi sanıyorsan biz beyni olan insanlar olarak geride takılıyoruz.
Ellerin bana yön.
Kanka beyni olan dedim, geri koşar mısın? Az önce sıçrama attı o psikopat. Ya gerçekten inanamıyorum. Aa ölmedi. Öldü.
Bir şey söyleyeyim mi? Yasuo öldürdü. Leona'ya gün ateşi alınca oluyor. Zaten o da AD'ye vuruyor. Şu an kendine de zarar veriyor o yüzden. Ama çok nerflediler ya. Çok nerflediler ya şu ikisini. Sen ne yapıyorsun kanka ya? Bakayım kaç dakikadır var. 15 dakika 37 saniye. Koş. Şu buzdağın arkadaşımız ölüyken niye bu kadar çok fazla konuşuyor? Şu alarmda bir tek şu adama takığım. Buna da sanırım takmak için taktım.
Sana rehberlik.
Bir tane Q atıyorum. Hala vuruyor ya. Bu arada biz bitirmezsek onlar bitirecek ve kısa videosu. Hadi bitireyim. 50 golda ben aldım. Güzel oyundu. Hasarlara bakalım. Ya da bakmayalım, boş verin ya. Ne yapacaksınız hasarlara bakıp. Ama göstermek istiyorum. Hop. Görüyor musunuz? Evet. Görüyorsunuz. Şimdi bunları kimseye vermek istemiyorum. S artı oldum. Gördüğünüz gibi. Ya 29K vurmuşum işte. Bence güzel vurdum. Neyse dur. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yaparsak. He bak yine yaptım. Nasıl hızlıca. Ve arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Hepinize beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Tabii ki böyle kapat.